Arkadaşlar bakın Niğde'nin çamardı dondurması çok meşhur. Burada ikram mı ediyorlar, parayla mı satıyorlar?
İkram ediyoruz efendim.
İkram.
Evet.
Oo kaç gün? 4-5 gün boyunca.
Evet.
Güzel. İlk tanesinin tadına bakalım, soralım.
Ye, oraya
Ye ye, tadına bak bir nasılmış.
Çok güzel, çok beğendim.
Beğendiniz mi? Afiyet olsun.
Çok güzel, sağ olun.
Tadı bayağı güzelmiş.
Güzel mi? Festivali nasıl buldunuz?
Bayağı güzel. Çok güzel.
Ne dikkatinizi çekti?
Geçen yıl da geldik.
Bakın promosyon vermişler. Ne verdiler? Defter kalem.
Valla aynen kitap.
Bu şekilde.
Evet.
Kolay gelsin.
Sağ olun size de.
Osmanlı zamanı kağıtlardan yapıyoruz.
Arkadaşlar bakın bu şekilde dibek şeklinde vuruyorlar.
Evet.
Kağıdı selülozunu mu ayırıyoruz?
Bu şekilde burada kahve çuvalından e, kağıt al- ham maddesi elde ediyoruz. Bunu dövdükten sonra suya aktarıyoruz. E, kalıplarımızla beraber burada kalıplarımız
Evet. Sonra karşıda kağıt elde edilmiş oluyor.
burada ka- kalıplarımızla beraber suya batırdıktan sonra keçeye serip kurumaya bırakıyoruz ve kağıtlarımızı elde ediyoruz.
Güzel.
Teşekkür ederiz.
3, 2, 1. İkinci pozumuz, üçüncü pozumuz çıkıyor.
Berat'cığım ben, bence o ödülü hiç bırakma.
Ay, ay, ha, Berat'ın annesi de burada zorla annesi fotoğraf çekiyor hatıra fotoğrafı diye.
Evet, evet.
Beğendiğiniz festivali.
Aynen.
Ne dikkatinizi çekti en çok?
Beğendik. Ay güzel.
Geç, geçen yıl katıldınız mıydı?
Değişik şeyler, değişik yörelerden insan. Yok, ilk defa katılıyorum.
O zaman gezeceğiniz çok yer var daha. Kolay gelsin.
Evet, ilk defa. Sağ olun, teşekkürler.